Ülkü Ocakları adını duyan saygıyla bakar, özünü tanıyan yüreğiyle bağlanır. Burası sıradan bir gençlik kuruluşu değildir. Burası Türk milletinin yüzyıllardır süren varoluş mücadelesini genç nesillerle geleceğe taşıyan bir mekteptir. Ülkü Ocakları dünyanın en büyük gençlik teşkilatıdır. Köklü tarihiyle, yaygın yapısıyla ve yetiştirdiği milyonlarca gencin izleriyle bu milletin çimentosudur. Ülkü Ocakları önce ahlak, sonra bilgi der. Gençliğe yalnızca kitap değil, karakter kazandırır. Bir yandan vatanını, tarihini, dinini öğretir, diğer yandan irade sahibi, dik duran, düşünceyle hareket eden bireyler yetiştirir. Burada her fikir Türklüğün hizmetindedir. Burada her adım milletin istikbalinedir. Ülkü Ocakları şehitlerimizin emanetini omuzlayan gençlerin yetiştiği ocaktır. Sabah dua ile başlar, akşam bilgiyle biter. Kütüphanelerle doludur. Seminerlerle, sohbetlerle, ilimle, irfanla yoğrulmuştur. Bir gencin aradığı aidiyet duygusu burada karşılık bulur. Bir milletin aradığı umut burada yeşerir. Bugün Ülkü Ocakları teknolojiyle barışık, bilgiyle donanmış, çağın ruhunu tanıyan ama özünden sapmayan bir gençlik inşa etmektedir. Eğer ben de bu milletin evladıyım diyorsan, eğer ben de ülküm için varım diyorsan, Ülkü Ocakları senin yuvandır.